Ben Olcay Karaaslan, namı diğer Zarben. Paradox sunucusunda bir yıldır aşkın oyun oynuyorum. Paradox'taki arkadaşlar beni çok iyi tanırlar. Namı diğer polemik diye. Polemik olayını çok sevdiğimden dolayı biraz arkadaşlarla güzel anlaşırız. Neyse, konumuza gelelim. Şu anda Deathko yeni bir server açıyor. Ve serverda tabii ki her zaman olduğu gibi yerimizi aldık. Tabii de bunun için değişiklikler var. Ben de yayıncı olarak da devam etmeyi düşünüyorum Paradox'ta. Yani VİSİON serverında Deathko'nun. Hem yayın, hem player'lık, hem farm odaklı güzel bir etkileşimde bulunmayı düşünüyorum arkadaşlarla. Ondan dolayı bir server'a bir dolaşmaya çıkalım dedim. Yenilikleri görelim. <clears throat> Dün Zagor olsun, Satoshi olsun, bunlarla belli bir konuşma yapıldı Discord üzerinden. Bu konuşmayı izlerken değişen şeyler Acme altyapısında. Onlara bakıyorum. Mesela bak Werewolf'ler falan bayağı bir değişmiş. Kurt adama dönmüşler. Farklı olmuş ama ha. Folk burası zaten GBC alış satış yeri olacak bu gidişle. Yani 2 gün sonra. <laughs> Mağarada çok değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ondan dolayı direkt Lüfer'e bir gidelim. Lüfer'de ışınlanma kulesi. Mesela arkadaşlar burada ışınlanabiliyorsunuz. Boş farm yerleri nereyse orada size hepsini gösteriyor. Mesela şu anda burada mesela şu bütün gördüğünüz yerler farm yerleri boş bir şekilde. Direkt girmek için kullandığımız yer. Tabii ırkımız belli, gücümüz belli, yolumuz belli. Karasu ırkından devam. İnsan sevmiyoruz. Oyunda ilgili güzel GM'lerimiz var. Benim daha çok böyle muhabbetim olan şey olan falan arkadaşlar var. Zagor olsun, Satoshi olsun, Disaster olsun, Paximo olsun, Şehir olsun falan. Hepsi oyunla ilgili insanlar. Yani bir PM attım mı en kötü ihtimal yoğunluğa göre 2-3 dakika içinde, 5 dakika içinde dönüş yaparlar yani. Tabii herkes insan anında kimse kimseyi hazırda beklemiyor. Ama forum olsun, Discord olsun birebir etkileşimi bulunabiliyoruz çok rahatlıkla. Bu da Deathko'yu diğerlerine ayıran özelliklerden biri.
Çözüm odaklılar. Gidip ya ne yapayım, yapacak bir şey yok, bu böyle deyip geçen insanlar değil. Aile gibi hareket edebiliyorsun yani serverda. Burası biliyorsunuz eskiden burada neler neler yapardık. Görevler hepsi aktif. Tabi bazı itemler nerflü, bazı itemler bufflu. Yani bu mesela örnek veriyorum, ben Mage olduğum için söylüyorum. Mage'de ilk oyunu girdiğinde sana verilen şey göğüslük var mesela. Göğüslükte flame resist işlemiyor. Çünkü bu oyun adaletini sağlamak için çok fark ediyor 50 flame resist mesela. Ha, Atilla keselim var arkadaşlar. Ha, droplar desen mesela örnek veriyorum, dropları şu şekilde görebiliyorsunuz. Yani oranları falan her şey tek tek yazılı. Şu anda bende mesela Monster kapalı ama bu Monster'ı açın arkadaşlar yeni serverda. Çünkü Monster'dan düşecek olan droplar, cache'ler çok ihtiyacınız olacak. Zombiler değişmiş bu arada. Harbiden zombi olmuşlar yani. Gece uykularımız girmezse iyidir. Arkadaşlar Ring of Baş attı. Zaten benim bosslardan konusunda hiçbir zaman şansım yaver gitmedi. Yine yaver gitmediğini siz de gördünüz. Parşömen sistemi 1, 2, 3 olarak ayrılmış. Bir de sezon sezon mesela seviye 1. sezon, 2. sezon, 3. sezon diye ayırmışlar. Bu çok iyi olmuş çünkü stokçular oluyor arkadaşlar. Normalde parşömen pazarda 5M, 4M, 3M olması gerekirken bir bakıyorsun abi 10M'den satılığa koyuyor yani. Bundan dolayı bu engelleme çok iyi olmuş. Ben bu konuda takdir ettim. En sevdiğim boss'u bakıyorum. O varsa onu keseceğim. Antres. Ama tabii yok gibi. Abi adamlar Atilla'yı kesmiyor. Antres kesiyor. Ne yapacağız Scorpion Shield'ı? Tam varıyorsun abi de. Ya ne yapayım yani? Onun zevki ayrı.
Arkadaşlar normalde GM'le PM atıp göstermek isterdim ama ben biraz polemik olduğumdan dolayı galiba biraz muteymişim. Olsun canım sağ olsun. Normalde burada Hornetler vardı bak. Mesela burada Hornetler yok. Şu slotlar boş kalmış. Burası buglu slot derlerdi eskiden. Eskiler bilir. Tabii şu anda ben tek attığım bakmayın, benim char burada full. Bir yıllık server. Tek atması normal. Yeni serverda bunlar biraz meşakkat gerektirecek. Biraz emek gerektirecek. Server'ın en güzel şeyi serverda abi cost diye bir şey yok yani. Usko gibi düşünmeyin abi. Adamlar dakikasında banı, dakikasında önlemi alıyor. Zaten hacmi altyapısını TB'de çalıştırmak falan çok zor. İmkansıza yakın yani. Ya yapana da helal olsun derim yani ben bu hayatta. Yani önceden denediğim birkaç tane daha oyun oldu. Başka PvP serverlar oldu. Abi hiçbiri bunun verdiği tadı vermiyor ya. Hiçbiri. Yani adamlar gerçekten sözüne eğri yani duruyorlar yani. <clears throat> Vur kaç yok, şey yok. Diğerlere abi adam server açıyor, 2 gün sonra bir bakıyorsun abi adam oyun server'ı kapatmış gitmiş ya da serverda ilgilenmiyor. Öyle bir şey yok yani. Adamlar mesela Maiko açtılar. Maiko açtığında bile burada her zaman aktif 2 tane GM oldu. Bizim sorunlarımızı dinleyen 2 tane GM oldu. Ondan dolayı ben yani Orion da olsun, Paradox'ta olsun, şu anda Vision'da olsun, yani onlar nasıl bizim arkamızda durduysa biz de aynı şekilde onların arkasında durup oyunu güzelleştirmek için elimizden geleni yapmayı gayret göstereceğiz. Buralara falan hep full olur yani. Ex kasan arkadaşlar falan. Drop oranları da güzel aslında buranın. Parşömen sistemi var. Parşömen sisteminde tier sistemi de var. Zaten Deathko'yu diğerlerine ayıran en güzel şeylerden biri tier sistemi.
Ha, onun da kötü olduğu yönler oluyor. Mesela örnek veriyorum, ben Raptor artı 10 takmak istiyorum. Oyunda öyle bir zevk almak istiyorum diyen arkadaşlar da var. Onunla anlayış gösteriyorum. Ama mesela artı oranına göre tier değişse mesela bu da farklı bir şey olabilir. Tabii bu bir düşünce, yapılır yapılamaz onu bilmiyorum ama hep güzel olan şeyler değil, kötü olan şeyleri de yargılamak lazım yani. Biz yargılayacağız ki onlar da kendilerini geliştirmesi gereksin yani. Yoksa kimse şikayet etmediği şey konular olduğu zaman şey olmaz yani, server gelişmez. <coughs> Sonra mesela <coughs> premiumlu arkadaşlar falan, özür dilerim bu arada. Premiumlu arkadaşlar daha farklı item alabilsin mesela. <clears throat> Adam mesela çulluk dediğimiz çarlar oluyor. Adam 10 tane baba çar koyuyor. O çarlarla mesela item drop almaya çalışıyor. Bunlara engel olmak gerekiyor biraz. Adam premiumsuz çar mesela drop oranı düşürülsün yarı yarıya ya da 3'te 1'e kadar mesela. Daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Tabi bunu GM'ler daha detaylı bilebilir. Şey yapabilir. Arkadaşlar benden bugünlük bu sade. Ben genellikle elimden geldiğince farm slotlarını dolaşıp size bilgilendirmeye devam edeceğim ve PK'yı doruklarda yaşayacağız. Birlikte.